Sedat, nerede kaldın oğlum?
Kerem nasıl abi?
İyi oğlum, ameliyatı güzel geçmiş.
Uf, çok şükür. İyi abi, süper.
Oğlum sen nerede kaldın?
Bir şey yok Arif.
Ya Kerem burada en önemli ameliyatına girecek. Sen yok bir şey diyeceksin, ben de buna inanacağım, öyle mi? Ya oğlum anlatsana.
Evimizi elimizden alıyorlar Arif.
Kim alıyor ya? Nasıl alıyor oğlum?
Abi sessiz olsana ya. Bir sakin ol. Şimdilik aramızda kalsın. Tesadüfe bak ya. Bu işle Berk Bey ilgileniyor.
Gamze'nin nişanlısı.
Ne oldu Özge? Rejime mi girdin?
İştahımı kaçıran şeyler var ortamda.
Seni anlıyorum. Bugün ben de iştahımı kaçıran şeyler gördüm. Ne gördüğümü sormayacak mısın?
Seninle ilgili hiçbir şeyle ilgilenmiyorum.
Sedat'la da mı ilgilenmiyorsun?
Sedat'ı karıştırma şimdi.
Ama bugün ofisime geldi.
Nasıl? Yalan söylüyorsun.
Bunu sen mi söylüyorsun? Yalan ve gerçekleri ayırma konusunda pek yetenekli olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Sedat gerçekten geldi.
Ne işi olabilir onun seninle?
Ev işi diyelim. Oturduğu ev yıkılıyor.
Nasıl? Felaket bu.
Bence de. Ama daha kötüsü ne biliyor musun? Oturduğu evi bizim şirket yıkıyor.
Nasıl yani?
Bizim büyük konut projesi var ya. Onun için etraftaki birkaç döküntüyü temizlememiz gerekiyor. Sedat'ın evi de bunlardan biriymiş.
Ne biçim konuşuyorsun abi sen? Orada insanlar evsiz kalıyor, bir de dalga geçiyorsun.
Aynısını Sedat da söyledi. Hatta epey yalvardı. Evsiz kalacaklarmış ailece. Bir şeyler yap, bu projeden vazgeç dedi.
Peki sen ne cevap verdin?
Oğlum var ya, bu herif kesin bilerek yapıyor ama ha.
Bilerek ya da bilmeyerek. Evimiz elimizden alınıyor abi. Ve ben buna engel olamıyorum. En çok da bu koyuyor bana ya.
Oğlum yok mu bu işin bir oluru? Gidip konuşalım.
Ben Berk'le gittim konuştum abi. Bir oluru var.
Ee neymiş oğlum?
Evimize karşılık Gamze ile Özge ile görüşmememi istedi.
Tamam abi, sen ne dedin?
Tamam saçmaladım. Abi sen bana izin versene, ben şu herifi gidip bir güzel döveyim ya.
Arif, babama söz verdim abi bu işi çözeceğim diye. Onların hayatta savaşacak güçleri kalmadı artık. Yaşlandılar. Bütün güçlerini benim eğitimim için harcadılar. Onlara söz verdim bu işi çözeceğim diye. Ama elimden hiçbir şey gelmiyor abi ya. Bütün ipler Berk'in elinde.
Ya oğlum gidip o ipleri alalım o zaman şu herifin elinden ya.
Arif kavgayla çözecek iş değil bu abi. Bir tarafta ailem, Özge, Gamze. Yanlış yapacak lüksümüz yok.
Söylesene ne cevap verdin Sedat'a?
Olmaz dedim. Üç beş gecekondu için trilyonluk projeden vaz mı geçecektim? Delilik olur bu.
Ya esas deli olan sensin. Hiç mi vicdanın sızlamadı?
Neden sızlasın? Sedat gibi heriflere az bile bu.
Tabii. Senin umrunda değil. İnsanlar ne yapar, nerede yaşarlar. Değil mi? Sen o sırada yeni arabanın siparişini vermekle meşgul olacaksın çünkü.
Özge boyundan büyük işlere karışma sen.
Bence sen boy vermeyi bırak da dipten çık artık.
Demek bir serseri abinden daha değerli ha?
Evet, daha değerli. Çünkü o mert, dürüst. Yaptıklarının arkasında duruyor. Ya sen? Onca insana yaptığının hesabını nasıl vereceksin?
O kadar çok mu seviyorsun onu?
Evet, bu kadar çok seviyorum onu. En çok da sana benzemediği için seviyorum.
Ondan vazgeçecek kadar da çok seviyor musun?
Ne demek bu şimdi?
Gayet açık. Sedat ve ailesi evsiz kalmayabilir. Projeden vazgeçebilirim yani.
E, yap o zaman.
Bu kadar basit değil. Her şeyin bir bedeli var.
Söyle. Neymiş bu bedel?
Sedat'la bir daha görüşmeyeceksin.
Olmaz öyle şey.
O zaman konuştuklarımızı unut. O ev yıkılacak.
Yapamazsın. Hiç mi acıma duygun yok senin?
Sevdiklerime ve aileme zarar verenlere acımam ben.
Sana inanamıyorum biliyor musun? Nefret ediyorum senden.
Özge uzatma. Kararını ver. O heriften ayrılacak mısın?
Tamam. Sen kazandın. Bir daha görmeyeceğim onu.
Aferin akıllı kardeşime. Doğru karar vereceğini biliyorum. Özge bu senin iyiliğin için.
Dokunma bana!
Hayatını kurtarıyorum farkında değilsin. Özge o herif sana göre biri değil.
Keşke karar verebilecek şansım olsa biliyor musun? Bir daha benimle asla konuşma.
Özge! Seni büyük bir beladan kurtardım farkında değilsin.